İyi günler. Ben Lokmacı Baba. Evet, bugün günlerden cuma. Bu videoyu seyreden tüm insanlara hayırlı cumalar diliyorum efendim. Evet, bugünkü lokma hayratı İstanbul Güngören Merkez Cami önündeyiz. Evet. Hayır sahibi MHP Güngören İlçe Başkanlığı. Evet.
Tut abi sen şuradan. Bırakma lan. Çek.
Bir dakika şuradan atsın abi.
Heh.
Evet, Güngören İlçe Başkanlığı'nın katkılarıyla bugünkü lokma hayratı Ülkücü Şehit FIRAT YILMAZ ÇAKIROĞLU ve Jandarma Şehit Er ÖMER ERÜSTÜN için lokma hayrı.
Şey yap.
Ruhlarına Fatiha diyoruz efendim.
Önce oraya bağla.
Evet, Güngören İlçe Başkanlığı beni ve ekibimi bu lokma hayrında vesile kıldı.
Oraya bağla.
Hazırlıklarımız sürüyor, hamurlarımızı tuttuk.
Biraz salsan abi.
Ve 3 hilal asılıyor şu anda efendim. Evet.
Yeter büyüğü bak.
Evet. Güngören İlçe Başkanlığı'nda Güven Bey ve ekibim 3 hilali Lokmacı Baba'nın gönderine çekiliyor efendim.
Ha bunu da mı?
Bunu şimdi ipe takarız. O tarafa doğru gerdirebiliriz.
Evet.
Önce bağ yok.
Ahmet abi de.
Açsak mı abi? Önce bağlasalar mı?
Şunu
Ahmet abi dur sen kımıldama.
Atalım
Evet. Ahmet Bey ve Güven Bey.
Nasıl diyorsun abi sen şimdi?
Bu ip var ya elindeki.
Tamam, evet.
3 hilali göndere çekiliyor biraz sonra efendim.
Şuraya takıp bu tarafa doğru gerdirirsen aynı şekilde diğer tarafını da yapacağız. Tamam mı?
Evet, lokma hayratı tabii ki cuma namazından sonra başlayacak.
Buradan da geçirelim abi.
Değil mi?
Aziz şehitlerimiz ruhu için efendim ve tüm şehitler için gelsin diyoruz efendim.
Geldiğimiz zaman
Güngören İlçe Başkanlığı'nın katkılarıyla cuma namazından sonra tüm cemaati, geleni geçeni herkesi dualarıyla birlikte lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet. Güngören Merkez Camii efendim. Muhteşem bir cami. Evet.
Niye söylemiyorsun? Okulda bir simitçi var mı dedim, var dedim.
Evet, 3 hilal biraz sonra göndere çekici. Haydi arkadaşlar, sizi bekliyoruz.
Hadi Baba Remzi, hadi Baba Remzi.
Gezdirelim ondan sonra.
Tamam abi, şimdi yardıracağız. Dur. Olmadı, bu başa çok geldi abi.
Şey olmasın abi,
Ortaya geldi, evet. Ortaya gelsin. Git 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 biraz daha şey Güven abi.
Bağlayayım mı?
Aleykümselam Hacı abi, sağ ol, var ol.
Tamam böyle iyi abi.
İyiyim böyle.
Ha süper Güven abi, onu iyi yaptın bak, kaymaz oradan.
Abi dur dur çekme. Sıkışmış.
Şurayı gezdirdik ondan sonra böyle yapacağımıza bak.
Tamam abi.
Öyle yapalım.
Evet, hazırlıklar sürüyor efendim. Cuma namazından sonra tüm insanları, cemaati, dualarıyla birlikte lokma yemeye bekliyoruz efendim. Şimdilik hoşça kalın.